Dikkat et Sezgin. Bu dükkan Kerem için Aslı gibidir. Bir tanecik ve eşsiz. Önüne süpermarket de koysan yine gelir bu bakkalı yer bu çocuk. Kapitalizmden daha tehlikeli benim oğlum Sezgin.
Ya sen merak etme. Ben ona çalışmanın ne demek olduğunu öğretirim. Gözün arkada kalmasın.
Nasıl kalmasın Sezgin? Ensemde göz çıktı bu çocuk yüzünden.
Fark ettim. Elim bir şey gitme önce senin sesin geliyor.
Ya sen merak etme ya. Hem benim ayağım uğurludur. Şöyle dükkanı bir sürerim şimdi. Bereketiyle birlikte gelir.
Öyle mi diyorsun? İyi madem. Hadi alasmarladık.
İyi günler.
Aa, iyi günler Özgür Hanım. Hadi. Su gibi git gel. Hey.